Trendyol Süper Lig'in 15. hafta karşılaşmasında Sivasspor'u deplasmanda 3-2 yenen Galatasaray'da A Milli Takım oyuncusu Barış Alper Yılmaz'a yapılan faul sosyal medyada gündem yarattı. Ağır derecede sakatlanan oyuncunun hüngür hüngür ağladığı ve bacağının kırılmış olabileceği açıklandı. Sarı kırmızılı takımdan arkadaşı Yunus Akgün, hakemle ilgili konuşmak istemiyorum. Barış içeride hüngür hüngür ağlıyor. Belki ayağı kırıldı açıklamasında bulundu. Galatasaray Sivasspor maçının son dakikalarında Barış Alper Yılmaz atağa çıkarken Rej Manaj tarafından sakatlandı. Maçın hakemi pozisyonu VAR'a gitmesine rağmen kırmızı kart olarak değerlendirmezken, müsabaka sonrası Galatasaray Spor Kulübü sosyal medya hesabından hakem hakkında açıklamalarda bulundu. Sarı Kırmızılıların paylaşımında şu ifadeler yer aldı. Karşılaşmanın son dakikasında Barış Alper Yılmaz'a yapılan insanlığa sığmayan faulün ardından gerçekleştirilen VAR konuşmalarını merakla bekliyor olacağız. 90 dakika boyunca yaşanan tüm skandal hakem kararlarına rağmen, iyiler daima kazanır. Galatasaray takım doktoru Yener İnce Barış Alper Yılmaz'ın sağlık durumu hakkında açıklamalarda bulundu. İnce, milli futbolcunun son durumu hakkında, Barış Alper Yılmaz'ın ayağında kırık şüphesi yok. Aşil tendonuna aldığı sert müdahale nedeniyle dizinde problem var. Durumu MR sonrası netleşecek ifadelerini kullandı. TFF'den yapılan açıklamada şu ifadeler kullanıldı. Bugün oynanan Net Global Sivasspor, Galatasaray karşılaşmasında, Galatasaray Spor Kulübü'nün ve A Milli Takımımızın değerli oyuncusu Barış Alper Yılmaz'ın, sportmenlik dışı bir müdahale sonucu sakatlığa maruz kalması nedeniyle büyük üzüntü duyuyoruz. Türkiye Futbol Federasyonu olarak, bu üzücü olayın detaylı bir şekilde inceleneceğini ve sorumluların gerekli disiplin cezalarına çarptırılması için tüm çabayı göstereceğimizi kamuoyunun bilgisine sunarız. Türk futbolunun bir parçası olan her oyuncunun sağlığı ve güvenliği, bizim için en öncelikli konudur.